Medikal ayak bakımının lider markası Pronail, profesyonel salon pedikürünü evinize getiriyor. Profesyonel ürünlerle oluşturulmuş hijyenik pedikür setinizi evinizin konforunda sadece 9 dakikada uygulamanız mümkün. Tırnak eti giderici jel içeren yeni formül ile makas kullanmadan sağlıklı, hijyenik pedikürü kendiniz kolayca uygulayabilirsiniz. Expres pedikür seti uygulamasının birinci adımı törpüleme ve şekillendirme. Ojenizi çıkarın ve törpü ile tırnaklarınıza dilediğiniz şekli verin. İkinci adımda tırnak eti giderici jel ile pedikür işlemine başlayabiliriz. Tırnak eti giderici jeli, yani birinci paket, tırnak diplerine inci tanesi kadar koyun. Portakal çubuğu yardımıyla tırnak etlerinize yayın. İleri geri hareketler ile ölü derilerin erimesini sağlayın. Tırnak etlerini geriye doğru itip ayaklarınızı pedikür jeli kalmayacak şekilde ılık su ve sabunla özenle yıkayın. Kalan deri çıkıntılarını pens yardımı ile de kesebilirsiniz. Üçüncü adımda derin temizlik ve peeling var. Grapeseed peeling yani Frank üzümü peelingi ile ikinci paket tırnak etlerinizi ve topuklarınızı sertçe ovalayın. Ayaklarınızın geri kalanını daha yumuşak hareketlerle ovalamaya devam edin. Fransız üzüm çekirdeği cildi çizmeden ölü dokulardan arındırır ve canlılık verir. Ilık su ve sabun ile ayaklarınızı yıkayıp kurulayın. Dördüncü adımda maske ile masaj ve keratin yükleme var. Keratin maskeli pedikür çorabınızı giyin, yani üçüncü paket. Parmak uçlarınıza masaj yapın. Havlunuzu sararak 5 dakika bekleyin. Eğer vaktiniz varsa maskenizi 25 dakika kadar bekletebilirsiniz. Çorabınızı ters şekilde çıkarıp çorabın içinde kalan tüm keratini ayaklarınıza ve bileklerinize sürün. Dize kadar masaj yaparak pedikür işleminizi tamamlayabilirsiniz.